Herkese merhabalar. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Biz şimdi kayağa gidiyoruz tatile. Ve ben burada kahvaltı yapacağız ve ben Ceren'e zorla bir booster bir şey içireceğim. İmmün sistemimiz rahatlasın, güçlensin diye. Ama harika bir koku.
Hadi 1, 2, 3.
Hadi sen de alsana eline.
Ben alamam. Çok...
Sen niye böyle çekiyorsun?
<laughs> Çünkü böyle böyle daha iyi, güzel çıkıyor.
Tamam, bir elini tutup diğerini alabilirsin. İçsene. Ceren. <laughs> Benim de tutsana şunu. Ceren. Aha.
Hadi.
Görmüyorum ki içip içmediğini. Gel.
Şu an açıyorum. 1, 2, 3.
İçiyor musun, içmiyor musun? Ne yapıyorsun sen kameranın arkasında?
Salak mısın? İçtim. 1, 2, 3. <laughs>
Ha, içtim.
Bütün yutkunma sesim de çıktı burada bu arada.
Aa.
O kadar değil, abartıyor.
Bu zencefilli.
Abartı.
Sen gel.
<laughs> Ben zencefil tadı almadım. Portakal tadı aldım. Şekerli tat aldım. Hoşuma gitmedi.
Ağzın tadı bozulmuş senin.
Kayacağız. Bugün <laughs> Ejder'e gidiyoruz. Hava güneşli 3 gün boyunca. Keyifli bir tatil olacağını düşünüyorum. Uçakta cam kenarında oturmak istiyorum ama içimden bir ses oturamayacağımı söylüyor.
Yeter ya. Hadi görüşürüz.
Yaşıyor.
Çok soğuk.
Bir şey yok. Ve biz ne yaptık? Montlarımızı mesela valize koyduk. Kendimize güvenin.
Dedik ki ya biz zaten aynı anda konuşuyoruz.
Uçaktan
Onlar orada dedikodu yapıyor. Çok
içeri
Yanındaki de Aydın
soğuk.
girene kadar hissimle şeyimi kaybettim, hissetme yetimi.
moda tasarım. Buralı değil.
Evet arkadaşlar, ben hazırım ve tabii ki Ceren'i bekliyorum. Ceren daha makyajını yapmadı. Ve ben çok hızlı ve nazlı bir şekilde pislerin tozunu attıracağım. Birazcık ortalarda dolanacağım. Kayacağım. Çok özlemişim.
Yani arkadaşlar ben kış insanıyım. Ya şu güzellik yaz tatilinde yok. Bakın.
Yalan söylüyor ya.
Şu
İnanmayın. Yalan söylüyor. Yalan yalan.
kıskanıyor da yani böyle bir şey yani neden yazın insan terlemeyi tercih eder ki?
Annelerin manzarası ama annem.
Şöyle bir güzellik varken. İnanılmaz. Aa, ama yeter, beyin sarsıntısı yaşadım. Mark Schumacher oldum ya. <laughs> Şaka yaptım. Evet, herkese merhabalar. Biraz uyuduk ve çok uykumuz var. Benim hala çok uykum var. Şimdi akşam yemeğine gideceğiz. Bir şeyler yiyeceğiz. Sonra geri uyuyacağız.
Burası çok soğuk. Burası çok soğuk. Burası çok soğuk.
Çok uykum var ve uyku sarhoş. Böyle biri beni ittirse böyle olacağım.
Evet ya. Ne kadar güzelsin. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. İnelim bakalım.
İyi.
Hayır, biz eliyoruz. Biz oy vereceğiz.
Tam oy birliğiyle Selin abla.
Oy birliğiyle. Selin abla.
Oylama yapalım.
Oylama yapalım. Ben Ece'nin vampir olduğunu
Nasıl yani?
düşünüyorum.
Bu Eceler bence. Yoksa.
Kim o?
Tamam. Teşekkürler. Evet arkadaşlar. Hadi bak. Günaydın. Konuşsanıza.
Günaydın.
Ay.
Az önce yere yapıştıktan sonra.
<laughs> Kızlar tepede kayıyordu. Onları yakaladım. Ben de onlarla yukarı çıkıyorum şu anda. Onların nasıl kaydığını birazcık analiz edeceğim. Onlar düşerse onları umursamadan kayağıma devam edeceğim. Aa, Ece bak nasıl kayıyor şu küçücük çocuk. Utanın halinizden.
Bu küçücük çocuk mu?
Bak şu tepeden kayanlara bakın.
Bebek kadar çocuklar kayıyor.
Çok iyi kayıyorlar. Bayağı. Oha, zıpladı falan. Artist.
Biz de
Evet, günaydın. Biz bugün öğle yemeğiyle güne başladık demek çok isterdim ama başlamadık. Çoktan başladık. Ben güne çoktan başladım ama video çekmeyi unutuyorum hep kayarken.
Ben buzla başladım.
Ceren sabah snowboard dersi aldı. Sonra 2 saat gitti, bir de üzerine uyudu. O yüzden o hiçbir programa dahil olamıyor. Bir de böyle anksiyetik hareketler yapıyor.
Yorucuydu ama.
Yani kimden ve neyden kaçıyorsun?
Bir şey diyeyim, board bilenler yorumlara yazsın. Board çok...
Board konusu kapandı, anksiyeteye geçtik. Birilerinden kaçıyor galiba. Kim var ki etrafta Ceren?
Bakın şimdi açıklıyoruz.
Burası, herkesin algısı çok açık.
Bekle.
Burası çok simülasyon bir yer.
Şimdi bak, burası simülasyon bir yer. Buraya algısı açık insanlar geliyor. Ve burada uzun süre hep aynı insanlar, yani kaldığın süre boyunca hep aynı insanlar var. Aynı kılıklar, aynı haller, aynı tavırlar.
Spor hocaları tatlı, tamam. Ama yani sadece burada tatlılar.
Yani o yüzden böyle bir değişik illüzyon yaratılıyor bu böyle bu şekilde.
Bu kadar. Bir de böyle artist artist kaymayın daha da. Daha da tatlı oluyorsunuz. Hoş değil.
Yani çünkü mesela kaydıkları için gerçekten sadece.
Evet.
Ya belki birkaç özellik daha vardır ama baskın olan özellik kayma skill'leri zaten.
Şimdi hangi özelliği baskı olduğunu bilemezsin tanımadan.
Ama yani
<clears throat> Ben o zaman çay içeyim, susayım. Kayak hocası. Şu adam. Yanındaki adam. Hangi kayak hocası? Şu. Hayır o değil salak. Hayır o değil ya. Anlatacağım.
böyle. Anladınız mı?
Hepsini de duydu.
İyi misin kızım? Kaskı. Boğmuyor değil mi seni?
Boğuluttun beni.
Heyecanlı mısın? Düşüncelerin nedir?
Böyle.
Ya evet, aradan kaç sene geçmiş ya.
Şu an boğulmuyorsun, böyle kalsın.
Ya bu kirli. Vallahi insafın gazına, kızların gazına geldim ya. Benim jübile yapmıştım ben ama inşallah sağlıklı. Biraz. Bunları ben kayaklarım kaç numaraydı benim ya?
Kayaklarını takalım.
Hadi gelin.
Hangisi benim bilmiyorum.
Ama olur mu öyle bir şey?
K kaçtı?
Numarası var mı?
Hepsinin özel.
Biliyorum, benim numaram kaçtı?
Önden mi atın, arkadan mı?
Siyah, siyah.
Abi Bengüsü uçtu bak. Bengüsü uçtu. Bacağım burası çok üşüyor.
Go, Kylie, go. Good job, Kylie. You're doing amazing, sweetie. Wow, look at her go.
Biz bu tatil her şeyi ve herkesi unuttuğumuz için çektik.
Yedik diyeceksin sandım.
Az yedim.
Yedim sonra. Her şeyi ve herkes ne?
Her şeyi ve herkesi yedik. Ben bu tatil çok açtım. Her şeyi yedim. Evet.
Tatlı yedi deli gibi.
<laughs> Ve ben tatlı yemem.
Şekerpare yedi ve bisküvi pasta yedi sadece.
Ama çok lezzetliydi. Bakın anlamıyorsunuz. Küçücük çocuklar hepsi o bisküvi pastayı yiyordu ve bitiriyordu ve ben de onlarla yarışıyordum. Böyle gidiyordum. Alıp hepsini yiyordum. Yani sürekli vlog çekmeyi ama güzel bir tatildi. Keşke yapsaydım ya da keşke yapmasaydım dediği şeyler var mı senin?
Denilen şeyler olmuştur. Mutlaka olmuştur. Senin oldu mu?
Çok keşke yapsaydım dediğim.
Ben bazı şeyleri geç şey yapıyoruz. Ay işte patladı, ayağıma geldi. Ay kısımlardan demek. Krem verdim o kadar.
Sen o kadına el kremi verdim. O kadın teşekkür. Ceren bir anda kadın dua ediyordu. El kremi uzat.
İki tane sandviç getiriyor, iki tane getiriyor.
Ay ben yemeyeceğim.
Herkese selam olsun.
Ay genzim yanıyordu. Kayaktaki simülasyonlara kanmayın. Kayak hocalarına da kanmayın.
Aa, iki tane ana karakter olduk bu arada.
<laughs> Bizi seneye otelin ekibi beklesin. Her zamanki gibi yine orada olacağız.
Direkt çık
Başka yerlere gitmeye çalışacağız ama günün sonunda yine o otele geri geleceğiz.
oraya bak. Ay istemeyelim ya. Çay var.
O yüzden görüşmek üzere. Hafif bir türbülans yaşıyoruz. Görüşürüz.